Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Zekeriya'nın kitabını incelemeye devam ediyoruz. Zekeriya kitabı eski ahitteki küçük peygamberlerin kitaplarından biri. Rabbin lütfuyla 8. bölüme ulaştık. Bugünkü bölümde 1'den 8'e kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Kutsal kitabınızı hazırlamanızı, bizimle birlikte takip etmenizi öneriyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen bizimle iletişime geçin. Rabbin lütfuyla cevaplayalım. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Doktor Farid Zaki'ye hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, Zekeriya kitabının ikinci bölümünü oluşturan 7. bölümü oruçla ilgili iki soruyu yanıtlayarak bitirdik. Okumadan önce 8. bölümün konusunun ne olduğunu bilmek istiyorum. Bize konusunu açıklayabilir misiniz? Buyurun, sizi dinleyelim.
7. bölüm devam eder. Aslında oruçların cevabı henüz cevaplanmamıştır. Ancak soruları gönderdiklerinde Rab onlara doğrudan cevapları vermeden önce vicdanlarına hitap etti ve onlara ruhsal yaşamları hakkında sorular sordu. Daha sonra Rab gelecekte Yeruşalim'de neler olacağına ilişkin peygamberlik yoluyla konuşacaktı. Sonra bölümün sonunda oruçlarla ilgili sözler söyleyecekti.
Tamam, teşekkür ederim. 1'den 8'e kadar olan ayetleri okuyayım. Her şeye egemen Rab bana yine seslendi. Her şeye egemen Rab, Siyon için büyük kıskançlık duyuyorum diyor. Evet, onu şiddetle kıskanıyorum. Siyon'a dönecek ve Yeruşalim'de oturacağım. Yeruşalim'e sadık kent, her şeye egemen Rabbin dağına kutsal dağ denecek. İlerlemiş yaşlarından ötürü ellerinde bastonlarıyla yaşlı erkeklerle kadınlar yine Yeruşalim meydanlarında oturacaklar. Kentin meydanları Orada oynayan erkek ve kız çocuklarla dolacak. Böyle diyor her şeye egemen Rab. Her şeye egemen Rab diyor ki, o günlerde sürgünden dönen halkın gözünde bu olanaksız olsa da benim gözümde de böyle mi olmalı? Böyle diyor her şeye egemen Rab. Halkımı doğudaki, batıdaki ülkelerden kurtarıp geri getireceğim. Yeruşalim'de yaşayacak, halkım olacaklar. Ben de onların sadık ve adil tanrısı olacağım. Böyle diyor her şeye egemen Rab. Evet Farid kardeş, bölümün girişinde Siyon için büyük bir kıskançlıktan bahsediyor. Her şeye egemen Rabbin bu kıskançlığında ne görüyorsunuz?
Bu disiplinle ilgili bir kıskançlıktır. Tıpkı Siyon'un her şeye egemen Rab'den yüz çevirdiğinde onu kıskanması, kızması ve disipline etmesi gibi. Ancak bu son değildi. Disiplinden sonra olduğu gibi tövbe olur olmaz onları tekrar eski haline getirir ve onlarla olan ilişkisini bir kez daha yeniden kurar. Bu nedenle 3. ayette şöyle dedi. Böylece Rab şöyle der, Siyon'a dönecek ve Yeruşalim'de oturacağım.
Siyon'a geri döner. Doğru.
Ancak onlar tövbe ettikten sonra Rab geri döner. Ayat kardeş, bununla ilgili bir prensip var. Aynı prensipte Tanrı onun niteliklerini veya ilişkilerini değiştirmez. Rab şu anda kendi için kıskanmıyor mu? Elbette gerçek kiliseyi kıskanmıyor mu? Kesinlikle ve ondan yüz çevirdiğinde ne yapardı? Onları disipline eder. Sonra eğer onlar yarar sağlarsa, günahlarından tövbe ederlerse o zaman Rabbin kendisi bereketle geri dönecek ve halkının aralarındaki konutun tadını çıkaracaktır.
Kilise ve Mesih arasındaki ilişki sevgilisini, nişanlısını seven saf bir bakire ilişkisi gibi olmalıdır.
Kesinlikle. Doğru.
Aslında duyguları Rab'den başka birine yöneldiğinde, başka kişilerin, hatta vaizlerin, tanınmış kişilerin, konuşmacıların veya sahte öğretilerin peşine düştüğünde Rabbin yüreği kilise için ne kadar üzülür ve onu kıskanır.
Kesinlikle. Ya da sahte öğretiler.
Yani mesele birinin sadece başka bir tanrıya ibadet etmesi değil, hatta diğer insanlara hayranlık duymasıdır.
Hayır.
Ve ayrıca şunu söyleyeyim, liderlere hayran olmak, Rabbin isminden başka isimlere yönelmek, bu düşünülemezdi.
Kesinlikle. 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 Rab kıskançlık duyardı.
Biraz daha derine inip şunu söyleyeyim. Rabbin adıyla Buluşma denilen toplantılarda Rabbin adıyla buluşma, kilisenin Mesih'in adıyla yalnızca bedenin başı olarak buluşması anlamına gelir. Kişileri dinlemek, onurlandırmak veya kişileri takip etmek için toplantılar olduğunda bu kilisenin kalbinin saflığından bir sapma olarak kabul edilir mi? Lütfen bize bu konuda uyarınız ne olur? Onu söyleyin Doktor Farid, sizi dinleyelim.
%100. Elçi Paulus'un Korintlilere yazdığı 2. mektubun 11. bölümünde söylediği sözleri hatırlıyorum. Armağanlarla dolu olan Korint kilisesine şöyle demişti. Ancak böyle dünyevi arzuları olduğu için kişilerin isimleri etrafında toplanırlardı. Sizler için tanrısal bir kıskançlık duyuyorum. Çünkü sizleri el değmemiş kız gibi tek adama, Mesih'e sunmak üzere nişanlandım.
Tamam.
Ne var ki yılanın Havva'yı kurnazlıkla aldatması gibi düşlerinizin Mesih'e olan içten ve pak adanmışlıktan saptırılmasından korkuyorum. Yüreğin Mesih'e karşı sadeliği budur.
Bu yüzden kişi kim olursa olsun Musa ya da İlyas yüreği elde edemezler. Yürek Mesih'e bağlanmak ister. Mesih yüreğin tek amacıdır.
Doğru.
Tamam, teşekkür ederim. Bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız. Bu bölümün konusu 7. bölümle karşılaştırıldığında Tanrı'nın Yeruşalim ve Yahuda'nın eviyle ilgili yollarıyla, hatta genel olarak insanla ilgili tüm gerçeği ortaya koymaktadır. 7. bölümün sonunda halkın sorumluluk altında olmasının başarısızlığını ve onlara ne gibi bir yargı olduğunu gördük. Bu bölüme gelince Tanrı'nın lütfunun amaçlarına uygun olarak kutsama konusundaki kararlı amaçlarının açıklanışını buluyoruz. Bu benzetmede olduğu gibi Tanrı Adem'i bahçede sınadı ve bereket için bir koşul olarak onu sorumluluk altına koydu. İhlal ettikçe her şeyini kaybetti. Meydana gelen hayal kırıklığına dayanarak Tanrı öğüt verdiği erkeği, kadının soyunu, yüreğinin tüm ebedi amaçlarını yerine getiren kişi olarak tanıttı. İsrail için de durum böyleydi. Yasayı yerine getirme sorumluluğunu kabul ettiler ve kutsamaları buna bağlıydı. Ancak onların tarihi, onların ihlallerinin bir kaydından başka bir şey değildir. Ancak Tanrı'nın armağanları ve çağrısı geri alınamaz. Bu sebeple lütfu ulus için ölecek olan onun, yani Mesih'in sayesinde halkının günahı üzerinde zafer kazanır.
Üçüncü ayet şöyle dedi: Siyon'a dönecek ve Yeruşalim'de oturacağım. Yeruşalim'e sadık kent, her şeye egemen Rabbin dağına kutsal dağ denecek. Lütfen bize bu ayetten bahsedin. Bunun için bir açıklamaya ihtiyacımız var. Ayrıca bu ayetteki Yeruşalim'in isimleri.
Doktor Farid buyurun.
Kelimeleri kelimenin tam anlamıyla sonra peygamberlik yoluyla uygulamama izin verin ve sonunda onları bize uygulayacağım.
Lütfen.
Kelimenin tam anlamıyla kalıntı geri döndüğünde ve tapınak inşa edildiğinde Rab ortalarında yaşamak için geri dönecekti. Sonuç olarak kurbanlar sunulacak, Rab onların ortasında olacaktır.
Tamam.
Daha sonraki yıllarda olan şey buydu. Bu daha sonraki yıllarda Ezra ve Nehemya'nın gelip ahlaki durumlarının doğru olmamasına rağmen Rabbin konutunun tadını çıkardıklarında olan şeydi. Sonra peygamberlik yoluyla Yahudi halkının kalıntılarının geleceğindeki büyük sıkıntı, tövbe ve yastan sonra Rab ortaya çıkacak ve onların arasında yaşamaya geri dönecek ve o zaman içinde yaşadığı Yeruşalim sadık şehir olarak adlandırılacaktır. Sadece gerçek onun içinde uygulanmalıdır. İçinde yalandan, ikiyüzlülükten veya adaletsizlikten eser kalmayacak.
Aslında bu sözler şimdiye kadar yerine getirilmedi.
Kesinlikle hayır.
Çünkü burası kan şehridir.
Elbette.
Mesih geldi ve onu reddettiler.
Kesinlikle.
Ey Yeruşalim, peygamberleri öldüren, kendisine gönderilenleri taşlayan Yeruşalim dedi ve gerçeği bilmiyordu.
Kendisine gönderilenleri taşlayan Yeruşalim. Ve her şeye egemen Rabbin dağı, yani Rabbin Siyon'da oturacağı, her şeye egemen Rabbin dağı. Peki kutsalda adanmış kutsal ne demektir? Doğasında kutsallık yoktur.
Özel.
Rabbin konutu için adanmıştır. Üçüncü uygulamaya izin verin. Bugünkü pratikte Tanrı'nın şu anda aralarında ikamet ettiği Tanrı'nın halkı için en büyük ayrıcalıktır. Bunu uygulayıp şunu söyleyeyim. Toplantılar ne olacak? Rab'be geldiğimiz toplantılarda zevk aldığımızda ve Rab orada bulunduğunda bu tüm ihtiyaçlarımızı karşılamak için yeterli midir? İnşa etmek, öğretmek, rahatlatmak ve her şey için yeterlidir.
Tamam. Pekala, o zaman Yeruşalim sadık şehir olacak ve Yeruşalim sadık şehir olarak adlandırılacak. Yeruşalim'le ilgili diğer kitaplarda bahsedilen isimleri okuyacağım.
Tabii.
Yeruşalim kelimenin tam anlamıyla barış şehri olarak adlandırılır. Çünkü Yeruşalim barış şehridir. Mezmur 48'e göre Tanrımızın şehridir. Mezmur 48'e göre büyük kralın şehridir. Mezmur 48'e 8'e göre her şeye egemen Rabbin şehridir. Salem Mezmur 76'dır.
Siyon'dur. Mezmur 76'ya 2. O doğruluğun şehridir. Yeşaya 1'e 26. O sadık şehirdir. Yeşaya 1'e 26. Yeşaya 29'a göre Tanrı'nın aslanı anlamına gelen Ariel'dir. Yeşaya 52'ye göre kutsal şehirdir. Yeşaya 60'a 14'e göre Rabbin şehridir. Bu Hepsibah ya da benim sevincim ondadır. Ve bu onun 1000 yıllık krallığındaki adı Yeşaya 62'ye 4 olacaktır. Yeremya 3'e 17'ye göre Rabbin tahtıdır. Yeremya 33'e 16'ya göre Rab bizim doğruluğumuzdur. Ağıtlar 2'ye 15'e göre güzelliğin mükemmelliği. Ağıtlar 2'ye 15'e göre tüm yeryüzünün sevinci. Hezekiel 48'e 35'e göre Rab oradadır ve o andan itibaren şehrin adı Rab oradadır olacaktır. Sadık şehir Zekeriya 8 çalışma konumuz. Kutsal da Zekeriya 8'e 3'e göre Siyon'da. Yeruşalim için geçmişi ve geleceği içeren yaklaşık 18 isim ve bize Rabbin kan şehri olarak adlandırılan bu şehirle ne yapacağını söyleyin. Ancak Rab adını içinde yüceltecek ve içinde yüceltilecektir. Evet. Doktor Farid, lütfen Yeruşalim ve halk için tüm bu vaatlerin ve kutsamaların yerine getirileceği dönemle ilgili bize daha ayrıntılı bilgi verin. Buyurun lütfen. Sizi dinleyelim.
O zaman hakkında çok konuştuk ve tekrar konuşacağız. Burada çok güzel tasvirlerle tasvir etmiştir.
Evet.
4 ve 5. ayetlerde şöyle dedi. Her şeye egemen Rab böyle diyor. Ve bu ifadeden ayrılmadan önce Rab için bu isim güzel bir anlam taşıdığı için bu bölümde 10 kez tekrarlanır. Her şeye egemen Rab, halkının iyiliği için daha sonra söyleyeceği sözler için kullandığı bütün orduların ve güçlerin Rabbi.
Doğru.
Belki de Zekeriya'dan duyduklarında şöyle düşünmüşlerdir. Bu hayal gücünün ötesindedir. Ancak onlara konuşmacının bunu yerine getirecek olan kişi olduğunu, çünkü tüm yetkinin elinde olduğunu söyledi. İlerlemiş yaşlarından ötürü ellerinde bastonlarıyla, yaşlı erkeklerle kadınlar Yeruşalim meydanlarında oturacaklar. Çağlar uzun olacak. Kentin meydanları orada oynayan erkek ve kız çocuklarla dolacak. Sessizlik ve huzur olacak.
Sessizlik ve huzur.
Sessizlik, huzur ve harika sosyal ilişkiler olacak.
Savaş yok.
Savaş yok.
Sokağa çıkma yasağı yok.
Sokağa çıkma yasağı yok.
Doğru.
Aynen öyle. Bu sözler şimdiye kadar gerçekleşmedi. Ancak Lanet yeryüzünden gittiğinde yerine getirilecektir ve Rabbin öncülüğünden tazelenme zamanları veya yenilenme zamanları olarak adlandırılan gelecek zamanlar vardır. Mesih'in kendisi bunu yenilenmede olarak adlandırdı ve Petrus bunu her şeyi restore etme zamanı olarak adlandırdı.
Evet. Doğru.
Bununla birlikte bu kesinlikle tüm yaratılışta olacaktır ancak özellikle bu bölgeye, Yeruşalim'e odaklanılacak.
Yeruşalim Rabbin buyruklarını reddettiğinde Nebukadnezar Yeruşalim'i mahvetti ve oğullarını öldürdü. Ve Mesih'i reddettiğinde Romalı Titus geldi ve gençliğini ağaçların üzerinde çarmıha gerdi.
Çarmıh.
Yeruşalim şehrinin ağaçlarında kan döken kan şehri olduğu için. Ancak burada dedi ki Rab'be geri döndüğünde Rabbi kabul eder ve Rab ona geri döner. O zaman kutsama tüm nesillere, yaşlılara ve ayrıca gençlere teslim edilir.
Evet.
Bugünlerde bizi cesaretlendirecek ahlaki bir yorum almak istiyorum. Oğullarımıza ve kızlarımıza ulaşmak için kutsamayı garanti edebilecek tek şey nedir? Eski nesil ve gençler. Nesillere kutsama için bir katkısı olacak mı?
Rabbe yürekten sadakat, günümüzde Mesih'in gelişinde sabırlı olması durumunda bizden sonra gelen genç nesiller için bir kutsama olduğunu garanti edemeyeceğimiz konusunda birçok şikayet olduğunu söylüyoruz. Öyleyse soruyoruz, ne yapabiliriz? Aslında benim bir bakış açım var. Yaptığımız tek şey, cemaat içinde sorumluluk sahibi olduğumuz için kesinlikle yapacak çok işimiz var. Hizmetkarlar olarak yapacak çok işimiz var. Gençlere hizmet hazırlamak için tüm bunlar gereklidir. Peki ya her ev, her anne ve baba? Çocuklarınıza bırakabileceğiniz daha sonra Rab'den korkacaklarını, Rabbi sözünü, emirlerini seveceklerini ve toplantıları takdir edeceklerini garanti eden en büyük miras ey baba ve ey anne, Rab korkusu içinde yaşamanızdır. Bu yüzden ebeveynler Rab'den korktuklarında çocukları da aynı şekilde öğretilir ve yürürler.
Doğru. Teşekkür ederim. Bu sözlere devam etmek için 6. ayette şöyle buyurdu. Her şeye egemen Rab diyor ki, o günlerde sürgünden dönen halkın gözünde bu olanaksız olsa da benim gözümde de böyle mi olmalı? Böyle diyor. Her şeye egemen Rab. Bu ayetten ne anlıyoruz?
Onlara bu mesajı duyduklarında çok şaşırdıklarını bildiğini söyledi.
Olacak olan şey muhteşemdi.
Olan şey mümkün mü?
Olan şey mümkün mü? Ve aslında bu kelime tarih boyunca söylendi ancak cevaplar harikaydı. Bunu söyleyen ilk kişi Sarah'tı. Rabbin ziyaretinde Sarah'ın bir yıl içinde bir oğlu olacağına dair söz geldiğinde Sara şöyle dedi. Kalbinde Sara adetten kesilmişti.
Yıprandıktan sonra.
İçin için gülerek bu yaştan sonra bu sevinci tadabilir miyim diye düşündü. Üstelik efendim de yaşlı. O zaman Rabbin cevabı, Rab için çok zor bir şey var mı oldu? Sonra Musa'yla halk homurdandığında ve et yemek istediğinde. Çölde Sayım kitabının 11. bölümünde okuyoruz. Rabbe şöyle dedi. Musa aralarında bulunduğum halkın 600 bini yetişkin erkektir diye karşılık verdi. Oysa sen bu halka bir ay boyunca yemesi için et vereceğim diyorsun. Bütün davarlar, sığırlar kesilse onları doyurur mu? Denizdeki bütün balıklar tutulsa onları doyurur mu? Rab elim kısaldı mı diye yanıtladı. Sana söylediklerimin yerine gelip gelmeyeceğini şimdi göreceksin. Rab dedi ki, o günlerde sürgünden dönen halkın gözünde bu olanaksız olsa da benim gözümde de böyle mi olmalı?
Doğru.
Rab İsa'nın isimlerinin teselli edici özelliği onun gözünde muhteşem değil. Yeşaya 9'da kendisi hakkında söylendiği gibi ve onun adı harika olarak adlandırılacaktır.
Eylemleri gerçekten harika.
Doğru.
Bu sebeple Doktor Farid meselelere Tanrı'nın perspektifinden bakmamız gerektiğine dair bir ders öğreniyoruz.
Doğru.
Çoğu zaman söylediğimiz gibi bu kadar çok kişi için bunlar yeterli mi?
Doğru.
Bu zor durumdan nasıl geçebiliriz? Zor günlerin ortasında kalan bir neslin çocukları nasıl iyi yetişecek?
Evet, çok zor bir nesille.
Örneğin küçük maaşımız bir ailenin ihtiyaçlarını nasıl karşılayabilir? Hesaplamalar için imkansız olabilecek konuları kastediyorum burada. Ancak meselelere Tanrı'nın bakış açısıyla bakarak.
Doğru, tam olarak doğru.
Tanrı'nın bakış açısı şöyle der: İnanlı için her şey mümkündür.
Yücelik ona olsun.
Doğru. İsterseniz bir ara verip konuklarımızdan bir soru alalım.
7. ve 8. ayetler şöyle buyurmuştur. Halkımı doğudaki ve batıdaki ülkelerden kurtarıp geri getireceğim. Yeruşalim'de yaşayacak halkım olacaklar. Ben de onların sadık ve adil tanrısı olacağım. Bu sözler ne zaman yerine getirilecek açıklar mısınız?
Kelimenin tam anlamıyla çok açık. Halkımı doğudaki, batıdaki ülkelerden kurtarıp geri getireceğim. Birincisi, Babil sürgününden bir kalıntı döndüğünde ne doğudan ne batıdan geri dönmediler, kuzeyden geldiler.
Kuzey. Doğru.
Bu sözler hala yerine getirilmedi.
Peygamberlik sözleri.
O zaman bu gelecekte olacak.
Doğru.
Bununla ilgili bir referansı nerede okuyoruz? Matta 24, ayet 30 ve 31'de yer almaktadır.
Evet.
Mesih'in gökten vahyinde şunları okuduk. Yeryüzündeki bütün halklar ağlayıp dövünecek. İnsanoğlunun gökteki bulutlar üzerinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler. Ayet 31, kendisi güçlü bir borazan sesiyle meleklerini gönderecek.
Onun seçtiklerini toplayacaklar.
Melekler onun seçtiklerini göğün bir ucundan öbür ucuna dek dünyanın dört bucağından toplayacaklar diyor. Diğeri ise sonra halkımı doğudaki, batıdaki ülkelerden kurtarıp geri getireceğim. Ben de onların sadık ve adil tanrısı olacağım. Her şeye egemen Rab böyle diyor. Bu sözleri söyledik ama aslında bu paragrafla ilgili olarak söylemek istediğim pratik bir uygulamam var.
Devam edin.
Öyleyse bölümün ilk ayetinden bu ayete kadar varacağımız sonuç nedir? Aşağıdakiler. Eğer kişisel meselelerimiz Rabbin meselelerinden önce önceliğe sahipse, o zaman Rab bize dışsal olarak etrafımızda ve aynı zamanda kişisel durumlarımızda içsel olarak sıkıntılara izin verecektir. Ancak Rabbin sözlerini hatırladığımız gibi öncelikleri düzeltirsek, önce Tanrı'nın egemenliğini ve O'nun doğruluğunu arayın. O zaman O sorumludur. Bazen dışsal durumların etraflarında bir ıstırabın olduğunu söyleyen inananlar vardır. O zaman neden evde bir karmaşa, işte bir karışıklık, sağlık açısından bir karmaşa olduğunu yeniden düşünmeliler. Sonra tekrar düşünmeliyim. Öncelikler acaba doğru mu? Rabbin önceliği var mı? Onu onurlandırıyor muyum yoksa bunların hepsi unutuluyor mu?
Doğru. Ayrıca pratik bir ders de öğreniyoruz. Aslında bu bölüm geri dönüş bölümüdür.
Evet.
Yeruşalim Rab'be geri döndü. Böylece Rab geri döndü Yeruşalim'e.
Doğru.
Bu gelecekteki son restorasyon olacak.
Doğru.
Doktor Farid 3. ayette örneğin Rab onlara döndüğünde böylece Rab şöyle diyor. Ben Siyon'a döndüm ve Yeruşalim'in ortasında yaşayacağım diyor.
Orada.
Peki Rab neredeydi? Yeruşalim'in ortasında. Burada da Rab onları ona getireceği zaman 8. ayette ve onları Yeruşalim'in ortasında yaşamaya getireceğim.
Yeruşalim'in ortasında, doğru.
Sanki onların bulunduğu yerde olacaklarını, onlarla kendisi arasında bir ayrılık olmayacağını, aralarında bir engel olmayacağını söylemek istiyor.
Evet, en yakın noktada.
Şu anda kilise çağında bizim için pratik bir ders almak istiyorum sizden.
En yakın.
Mesih nerede? Kilise belli bir yerde onun etrafında toplandığında, Mesih ortada olduğunda ve Mesih aramızda olduğunda, biz de onun çevresinde olduğumuzda, gerçek paydaşlığın tadını çıkardığımıza göre Rabbin çevresinde kutsal yerlerde olduğumuzda bizim için ne büyük bereketler vardır ve Rabbin ortada olması, inananların toplantıları terk etmesi, herkesin kendi menfaatine gidip haftada veya ayda bir toplantıya katılması birçok inanan için nasıl bir kayıp olurdu?
Doğru.
Rab ortadadır. Eğer ondan zevk almak, ondan tatmin olmak istiyorsanız o zaman onun olduğu yerde kalın. Ruhsal kurbanlar sunmak için kutsal kahinlik olarak onun adına yapılan toplantılara katılın. Mesih gelecekte de ortada olacak. Rab ortada olacak ve insanlar da artık kesintisiz bir paydaşlık içinde onunla birlikte olacaklar. Evet Doktor Farid. 8. ayetle ilgili son bir yorum almak istiyorum sizden. Halkımı doğudaki, batıdaki ülkelerden kurtarıp geri getireceğim. Yeruşalim'de yaşayacak halkım olacaklar. Ben de onların sadık ve adil tanrısı olacağım.
Bu söz Yeni Ahit'te de benzer şekilde tekrarlanmaktadır. Yeni Ahit'te öncelikle Tanrı'nın çocukları olma ayrıcalığına sahip olduğumuzu biliyoruz. İkincisi, biz Tanrı'nın halkı olduk. Petrus'un dediği gibi bir zamanlar halk değildiniz. Şimdi Tanrı'nın halkısınız ve biz İncil'in sözlerine göre şeytanın oğullarıydık. Yukarıdan doğuşla Tanrı'nın çocukları olduk. Ayrıca evlat edinmemiz de var ve bunlar kimsenin aklına bile gelmeyecek ayrıcalıklardır. Bugün bir inanlı kutsal ruh aracılığıyla ona Abba, Baba adını vererek büyük Tanrı'yla konuşabilir. Bunlar çok büyük ayrıcalıklar ancak bu ayrıcalıklardan yararlanmayı gerektirir.
Tamam.
Öyleyse Tanrı'nın ayırt ettiği Tanrı'nın halkı arasında olmaktan nasıl zevk alırım? Zamanında ve bedensel ayrıcalıklarla değil, hayır, bu onun bana olan lütfuyla bir ayrımdır. Onun bana verdiği sözlerin yerine getirilmesiyle yapılan bir ayrımdır. Bir ayrım hizmetimi kutsamak için iradesini bilmeme izin vermesi, bunlar ayrımlardır. Bu nasıl yerine getirilir bir koşul var. Pavlus 2. Korintliler 6'da bu durumu açıkça bildirmiş. Tanrı'nın vaatleri olduğunu ancak koşulun şu olduğunu söylemiştir. İmansızlarla aynı boyunduruğa girmeyin. Başka ne var? İmansızların arasından çıkıp ayrılın diyor Rab. Murdara dokunmayın. Ben de sizi kabul edeceğim diyerek ayrılık çağrısı yaptı. Halktan soyutlanmak istemiyorum. Biz dünyanın ışığıyız ve yeryüzünün tuzuyuz. Ancak bu dünyevi olandan, ilkelerden, uygulamalardan, var olan birçok yoldan ayrılmadır. Sonra ayetin geri kalanında size baba olacağım dedi ama sen bizim ayrılığımız olmadan bizim için bir babasın. Şöyle cevap verirdi. Hayır, senin için baba olmanın ne demek olduğunu biliyor musun?
Ebeveynliğimin tadını çıkaracaksın. Beni arayacaksın ve beni yanında bulacaksın. Siz de oğullarım, kızlarım olacaksınız. Seni el üstünde tutuyorum. Aslında Rab'den korkan inanlılar günün sonunda şöyle der: Rab dünyada umursadığın benden başka kimse yokmuş gibi hissettim. Benimle şunu şunu yaptın. Tasarruf ettiniz ve kolaylaştırdınız. Bu o kadar harika ki.
Teşekkür ederim. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Rab sizi korusun. Sevgili izleyiciler, cesaret verici sözleri sizlerle baş başa bırakıyorum. Rab 6. ayette halkına onlara hangi nimetleri yağdıracağı konusunda hitap ederken belki gözler inanmaz veya beklemezdi. Şöyle diyor, her şeye egemen Rab diyor ki, o günlerde sürgünden dönen halkın gözünde bu olanaksız olsa da benim gözümde de böyle mi olmalı? Böyle diyor her şeye egemen Rab. Rabbin yapabileceklerinin sınırı yoktur. Ve eğer insan gözüyle harika görünüyorsa ya da o kadar uzaksa o halde Tanrı katında her şey mümkündür. Evet. Sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yeni bir bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle birlikte olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.